Penis kaç santim uzatılabilir? Ee, gerçekten önemli bir konu. Ee, bu, bu konuyla ilgilenen doktorlar günün sonunda bu soruya maruz kalırlar. Burada şunu belirtmek isterim hastalara. Penis uzatmada milimetrelerin önemi var. Ee, gerçekçi olmak gerekirse bazı fantastik beklentiler e, penis uzatma ameliyatlarıyla mümkün değil. Yani e, kafanızda bir pornostar olmak e, amacı gidiyorsanız böyle bir şey penis uzatma ameliyatlarıyla mümkün değil. Kabaca şunu söylemekte fayda var. E, yaklaşık yüzde on beş yirmi beş kadar penis boyutunuzun rahatlıkla bir e, uzatılması mümkün olacaktır. E, bazen normalin altında penis uzunlukları var. E, en azından normal değeri yakalamak bile e, bir erkek için çok önemli. Bilinçaltının düzelmesi, e, kendini rahat ve konforlu hissetmesi açısından oldukça önemli. Ama e, fantastik beklentiler derken, yani bir on santim, bir on beş santim hocam ilave yapabilir miyiz? Böyle bir e, durum, böyle bir ameliyat tekniği henüz dünyada mümkün değil. E, dolayısıyla hastaların beklentilerinin gerçekçi olması lazım. Son cümle olarak şunu e, söylemeliyim penis kaç santim uzar konusunda. E, sizin potansiyeliniz, yani penis büyüklüğünüz ya da penis dokunuz ne kadar izin veriyorsa o kadar uzatma sağlanabilir.